Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Zula'nın açılmama sorununun çözümünü göstereceğim. 3 tane yöntemimiz var. Birinci yöntemiyle başlayalım. Zula'ya sağ klik yapıp uyumluluk sorunu gidermeye tıklıyorsunuz. Birazcık beklediğinizde karşınıza şöyle iki tane seçenek geliyor. Önerilen ayarları deneyin, sorun giderme programı diye. Burada önerilen ayarları deneyine tıklıyorsunuz. Programı sınaya tıklıyorsunuz. Burada Zula pencereniz açılıyor. Birinci yöntem işe yaramazsa benimle birlikte ikinci yöntemi deneyeceksiniz şimdi. Zula penceremizi kapatalım. İkinci yöntemimiz şu şekilde. Oyunlar, Zula. Buradan dosya konumunu açı tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada game klasörü var. Bu game klasörünü açıyorsunuz. Aşağı indiğinizde Zula, burada yalnızca Zula yazar. Exe halinde duruyordur burada. Zula'yı buradan açın. Eğer buradan da açtığınızda oyuna giriş yapamazsanız benimle birlikte üçüncü yöntemi yapın arkadaşlar. Şu Zula'yı kapatalım ilk öncelikle. Üçüncü yöntemimiz şu şekilde. Bu bilgisayara sağ klik, özellikler, gelişmiş sistem ayarları, sol tarafta burada gelişmiş sistem ayarları var. Buna tıklıyorsunuz. Performans ayarları var. Ayarlara tıklayın. Burada veri yürütme engellemesine tıklayın. Burada karşımıza iki tane seçenek geliyor. Eğer sizde yukarıdaki boyalı halde ise oyununuz zaten açılmaz. Burada aşağıdakini seçiyorsunuz. Burada büyük ihtimal Zula yoktur zaten. Zula varsa da tıklayıp kaldır diyebilirsiniz. Sonra ekle deyip tekrardan masa üstünüzden Zula'yı ekleyin buraya. Uygula deyin. Tamam deyin arkadaşlar. Üçüncü yöntemimiz de bu kadardı. %100 olarak çözüleceğine eminim. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.